Karışımlardaki madde miktarları ile merkez açılar doğru orantılıdır. Dolayısıyla burada B iki yüz seksen sekiz derece, A yetmiş iki derece ile gösterildiği için M miktar A olursa B'nin miktarı da dört M olacaktır. Yine ikinci karışımda B'nin açısı yüz yirmi derece, C'nin açısı iki yüz kırk derecedir. Eş miktarlarda kullanıldığı için B maddesi buraya dört M diyecek olursak C maddesi de sekiz M olacaktır. Şimdi A ve C maddeleri ayrı bir yerde karıştırıldığı zaman karışımdaki toplam madde miktarı M artı sekiz M olur. M'in oranı da bir bölü dokuz olarak bulunur. Dolayısıyla merkez açı dokuza bölündüğü zaman kırk derece bulunacağından dolayı cevabımız D seçeneğidir.